Kahramanmaraş'ta çalışmaları yedi aya yakın süredir devam eden imar planı nedeniyle birçok konutun akıbeti bilinmiyor. Vatandaşlar birçok konutun kaderinin ne olacağını merak ediyor. Özellikle depremden sonra üstünkörü bakılan binalara gelişigüzel orta hasarlı ya da ağır hasarlı durum raporu verilmesi süreci daha da uzattı. Uzman ekiplerce yapılan kontrollerde hasar tespit durumuna göre binaların daha sağlıklı olduğu ortaya çıkıyor. Bu durumun itirazlarla düzeltilmesi ise haftalarca zaman alıyor. Diğer yandan orta hasarlı binalara iç rahatlatıcı açıklamaların yapılmaması, binalara yerleşen vatandaşları huzursuz ediyor.
Yaşanan felaketlerin üzerinden neredeyse yedi aylık süreci geride bırakmış olacağız. Ve bu yedi aylık süreç felaketi yaşayan her bölge için elbette ki çok zordu. Ve o zorluklar da devam ediyor. Şimdi bu zorluklardan bazılarını da özellikle dile getirmek istiyoruz. Çünkü biz sürekli olarak vatandaşın sesi olarak bu zorlukları bu ekranlardan taşımayı kendimize bir görev olarak kabul ettik. Evet, orta hasarlı binalar çok önemli bir konu. Şimdi bu konuyla ilgili malum şunu ifade etmiştik. Bir an önce bu sürecin aslında tamamlanması gerektiğini ve insanların ona göre bir yol haritası çizmesi gerektiğini söylemiştik ama Kahramanmaraş'ta halen insanlar bekliyor. Evi yıkılanlar evlerini tekrardan kendilerini yapmak istiyor ama hani yedi ay olmasına rağmen şehrin imar planının çıkmamasından dolayı halen beklemeye devam ediyoruz. Şimdi inşaat mühendislerine göre e, Bahçeli Evler, diğer taraftan Trabzon Caddesi, Azerbaycan Bulvarı, şehrin yeni imar planına göre dört beş kat olabilir. Lakin fay hattından uzak olan Binevler bölgesine değinecek olursak buradaki imar planında kesinlikle dört beş kat değil, zemin etüdü yapıldıktan sonra yeni deprem yönetmeliğine göre hazırlanan projelerle aynı yükseklikte binaların yapılması gereklidir. Yani bizim görüşümüz, özellikle ifade etmek istediğimiz nokta bu. Çünkü zaten Kahramanmaraş yani inşaat arsası yönünden çok zengin bir e, zengin değil. Bir de yatay mimari adı altında az sayıda olan arsalar düşük kat seviyesiyle bence yani bizlere göre heba edilmemeli. Bir de, bir de evleri yıkılan insanlar daha fazla mağdur edilmemeli. Yeni deprem yönetmeliğine göre yapılan yükseklikteki projelere göre yapılan aynı yükseklikteki uygulamalardır. Ayrıca şehirde bulunan ağır hasarlı binaların bir an önce yıkılması, ancak enkaz yerlerinde inşaat yapılıncaya kadar rehabilite edilmesi konusu da çok önemli bir noktadır ve e, o inşaat alanlarına, yani yıkılan binaların yerleri harabe şeklinde kesinlikle bırakılmamalı.
Uzmanlar birçok şiddetteki depremi atlatan binaların yine aynı şiddetteki depremlere dayanma gücünde olacağı kanaatinde. Ama oturulup oturulmayacağıyla ilgili iç açıcı açıklamaların yetkili kişilerden gelmemesi vatandaşları çaresizliğe itiyor.
Şimdi gelelim e, depremden sonra binaların hasar tespitini yapan görevlilerin e, üstünkörü, yani dışarıdan bakarak orta hasar verdikleri binaların sahiplerinin daha sonra teknik elemanlarla yaptıkları detaylı incelemede hemen hemen hepsinin az hasarlı veya kolaylıkla basit tamiratla hani giderilebileceği gözlemlendi. E, şunu da ifade edelim. Depremin ilk döneminden binaya dışarıdan bakan görevlilerin kendilerini e, özellikle emniyete almak noktasında üstünkörü bakarak kolon ve kirişlerinde, yani taşıyıcı sistemlerinde bir problem olmayan binalarda orta hasarlı diye rapor tutulan binaların sahipleri evlerinde oturuyorlar. Fakat birileri çıkıp da orta hasarlı binalar yıkılacak, güçlendirme projesi yapılacak vesaire diyerek onları adeta huzursuz ediyor. Bu arada şunu da özellikle e, vurgulamam gerekiyor. Kahramanmaraş'ta orta hasarlı, e, tehlikeli diye tabir edilen, hatta ağır hasarlı diye tabir edilen binaların hiçbiri altı Şubat depreminden sonra meydana gelen iki binin üzerindeki depremde yıkılmadı. Bakın bu nokta da çok önemli. Bu depremlerin bir kısmı oldukça şiddetliydi. Yani altı e, şiddetinin de e, altı şiddetine yakın depremlerdi. E, şimdi bunlara üstünkörü bakarak orta hasarlı denilen binaların yıkılmak istenmesi ya da aşırı güçlendirme maliyetlerinden çıkartılması e, haksızlık olacaktır. Yani bu teknik elemanlar tarafından da söylenen bir nokta. Bu konuda orta hasarlı olduğu iddia edilen binaların tamamı gerçekte incelendiğinde az hasarlı olduğu, vatandaşın daha fazla mağdur edilmemesi gerektiği özellikle teknik insanların vurguladığı bir nokta. Çünkü e, biz hep şunu söylüyoruz. Hani e, vatandaşın da talebi bu. Benim binam ağır hasarlıysa yıkılsın. Ben zaten ağır hasarlı binaya girmem diyor. Benim canımdan daha mı önemli? Bina gitsin diyor. Ama ağır hasarlıysa gerçekten hani taşıyıcı sisteminde bir problem varsa yıkılsın. Ama ağır hasarlı değilse, orta hasarlıysa ya da az hasarlıysa ve buna zamanda böyle bir rapor düzenlenmişse bunun yıkılması da milli servettir. Evet, bu bir milli servettir bakın. Bunun için bizim bir an önce bu sorunu çözmemiz, bir an önce vatandaşın işte orta hasarlı binasını güçlendirip evine geçmesi gerekiyor. Yoksa süreç uzadıkça insanlar e, kira ücretlerini yükseltiyor. Vatandaşlar ev bulamıyor. Önümüzde bir kış var. Bakın evleri görüyorsunuz efendim. Şimdi e, burada ağır hasarlı binalar var, orta hasarlı binalar var, az hasarlı binalar var. Çok çeşitli binalar var. İşte bunlarla ilgili hani yıkılması gerekiyorsa mesela bu bina, örnek veriyorum, e, Ağır hasarlı. Bilmiyorum ne olduğunu, onu da ifade edeyim. Ağır hasarlıysa bu binanın bir an önce yıkılması gerekiyor. Orta hasarlıysa işte bina sakinlerinin e, yıkıp yeniden yaptırması ya da işte güçlendirme ise güçlendirme yapması ki hani bu süreci hızlandırmamız lazım. Burası e, şu anda bomboş. Burada ne oldu? E, şu anda derin bir sessizlik hakim. İşte bunları bir an önce çözmemiz gerekiyor. İnşallah bu konuda sürecin de hızlandırılmasını bekliyoruz.